Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Türkçe dersimizin konusu Zeynep ile Fatma metni ile etkinliklerimiz olacak. Kitabın 119. sayfasında Zeynep ile Fatma metnini güzel okumuşsunuzdur. Eminim birkaç defa okumuşsunuzdur. Şimdi gelin iyice okuduysanız hikayenin haritasını oluşturalım. Hikayenin haritasında hikayenin adı, karakterler, yer, zaman ve olay vardı. Hikayenin adı Zeynep ile Fatma'dır. Peki burada siz karakterleri, yer, zaman ve olayı iyice düşünüp bu etkinliği defterde yazıyorsunuz. İkinci bir etkinliğimiz olumlu ve olumsuz hareketleri yazma etkinliğidir. Metinde geçen olumlu ve olumsuz hareketler için birkaç cümle kullanarak yaz. Önce defterinizde olumlu hareketleri yazıyorsunuz. İyice düşünün, olumlu hareketler kimlerdi, nelerdi ve ondan sonra olumsuz hareketleri düşünüp yazıyorsunuz. Diğer bir etkinliğimiz metinde geçen ve anlamını bilmediğimiz kelimeleri aşağıdaki noktalı yerlere yazalım. Anlamını bilmediğimiz 5 tane kelime vardı. Ben size 5 tane kelime derlemiştim. Şimdi onlara bir bakalım. O kelimeler armağan, yumurtlamak, cezalandırmak, çağırmak ve hata. Ben size armağan kelimesiyle bir cümle yazdım. Bugün ablam bana küçük bir armağan verdi. Şimdi kalan diğer bilmediğiniz kelimelerle cümleler siz kendiniz yazacaksınız. Dördüncü etkinliğimiz metinde geçen eylem ve sıfatları yazma etkinliğidir. Metinde geçen bütün eylem ve sıfatları bul ve defterine yaz. Önce eylemleri yazıyorsunuz, sonra sıfatları. Ve ödev olarak sayfa 120'de bulunan düşünelim cevaplayalımı, yani sorulara cevap veriyorsunuz. Kendinize iyi bakın çocuklar ve başarılar.